Sevgili dostlar, sevgili canlarım, hazır mısınız? Sana olan duygularımı tam olarak anlatamıyorum. Biliyor musun? Ben de öyleyim. Neden böyleyiz bilmiyorum ama... ...birbirimizi ayrılık korkusuyla tehdit edip... ...sanki intikam alıyoruz. Bilhassa sen. Hayır sen. Kabul etme. Kavgayı en çok sen çıkarıyorsun. <Sessizlik> Şarkılarım duygularımı benden daha iyi anlatıyor. Söyle o zaman. Dinle. <Sessizlik> Korkuyorum seni kaybetmekten en büyük günah işlemekten sen de benim gibi hissediyor musun bıkmadın mı acı çekmekten kolay değil çok zor Vazgeçelim biz, ikimizin derdiniz gibiz. Ayrılıktan vazgeçelim biz, aşkımız, aşkımız. istiyorsuz. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Niye bunu daha evvel böyle söylemedin? Bilmem, çekindim herhalde. İnsan sevdiğinden çekinir mi? Haklısın, çekinmemeli. Çünkü sevmek yaşamanın temelidir. Seni çok seviyorum yavrum. Sen ne istiyorsan böyle olsun. Yeter bu ayrılık bir son bulsun. 24 saatin her dakikasında sen dolusun ben de istedim nedir söyle bazı düşünceler gelme Vazgeçelim biz, ikimizin derdi gibiz. Ayrılıktan vazgeçelim biz, başka sistem katmayalım biz. Aşkımızı istiyoruz. Biz.